O gün Balıkesir'in kaderinde yepyeni bir sayfa açıldı. O gün sandığa giden ak eller kendi ak kadrolarını göreve getirdi. Yıllar yılı üzerine adeta ölü toprağa serilmiş gibi duran Balıkesir ayağa kalktı. Belediye başkanlığına seçilen Sabri Uğur ve ekibi tüm kararlılıklarını ortaya koydular. Ve ilk olarak şehirler arası otobüs terminali, ardından atık su arıtma tesisi bitirildi. Daha sonra şehir içme suyu şebekesi tamamlandı. Başlanalı neredeyse 20 yıl olduğu halde %30'ların üzerine çıkarılamayan bu projeler daha ilk yıl içinde bitirildi. Balıkesir'de güzel işler oluyor. Şehir bugüne kadar görmediği yatırımı görüyor. Zamanla yarışılıyor. Balıkesir bu hızı seviyor. Kanalizasyon şebeke yenileme çalışmalarında son safhalara gelindi. Balıkesir'de yaşam standartlarını yükseltme mücadelesi başarıyla devam ediyor. 2005 yılı Mart ayında kullanılmaya başlanan doğalgaz bugün 40 bin evin önünde. 2007'de tüm şehir doğalgaz kullanacak. Balıkesir, aklı ve bilimi rehber edinen inançlı bir başkanla geleceğini inşa ediyor. Şehir içi trafiğine çeki düzen veriliyor. Yeni toplu taşıma merkezi hizmete alınıyor. Köy minibüsleri için düzenlemeler yapılıyor. Şehir içi toplu taşımacılıkta köklü değişiklikler yapılıyor. Balkart'la ekonomik ulaşım insanların hayatına girdi bile. 1100 kilometreyi bulan şehir içi yolların tamamı asfalt zemini, bordür ve trotuarlarıyla hızla yenileniyor. Bunun için günde 3000 ton kapasiteli asfalt tesisi kuruldu. Belediyenin araç parkı yenilendi. İşte Bahçeli Evler, işte Plevne, işte Hasan Basri Çantay mahalleleri ve işte Bandırma ve Vasıfçınar caddeleri. Modern Balıkesir'in habercileri.
Büyük işler için şehrin tüm kaynakları harekete geçirildi. 35 trilyon seviyelerinde alınan belediye bütçesi tamamen öz kaynaklarla 2006'da 97 trilyon liraya ulaştı. Projeler yap, işlet, devret modeliyle gerçekleştiriliyor, öz kaynaklara ilave yeni kaynaklar devreye konuluyor. Bütün hizmetleri bilgisayarlı sistemlerle yürüten belediye, Balıkesir'in bütün sorunlarına sahip çıkıyor. Balıkesir'e hizmet eden her kurumla, her kuruluşla işbirliği yapılıyor. Bütün işlerde ortak akla önem veriliyor. Balıkesir için söylenecek sözü olan, elini taşın altına koymak isteyen herkese belediyenin kapıları da, başkan ve ekibinin gönülleri de sonuna kadar açık. Yardıma muhtaç her vatandaşın yardımına koşuluyor, hiç kimse sahipsiz bırakılmıyor. Yatalak hastalara evlerinde tıbbi bakım uygulanıyor. Muhtaç ailelere destek veriliyor. Çağ dışı görüntü ve fonksiyonlarla kent yaşamını olumsuz etkileyen bütün unsurlar kaldırılıyor, yerlerine modern donanımlar getiriliyor. Pazar yerleri yeni baştan düzenleniyor. 70 yıldır el atılmayan Atatürk Parkı adına yakışır bir projeyle yeniden kent yaşamına kazandırılıyor. Demiryolu İdaresi'nden devralınan tren istasyonunun yerinde yepyeni yaşam alanları ve parkların projeleri üzerinde çalışılıyor. Semt parkları ve çocuklarımızın oyun alanları bir bir yenileniyor. Geleceğin modern Balıkesir'inin temelleri bugünden atılıyor. Şehre sevdalı başkan ve ekibi, Balıkesir'e dev alışveriş, yaşam, kültür ve sanat merkezleri kazandırıyor. Bilime, sanata ve kültüre sahip çıkıyor. Bilim adamlarına ve sanatçılara kucak açıyor. Belediye, Balıkesir'de yaşam standartlarını yükseltiyor, kaliteden taviz vermiyor. Balıkesir'i tüm yatırımcılar için cazip bir kent haline getiriyor. Her şey Türkiye için diye yola çıkan AK Parti'nin kaldırdığı bayrağı, Balıkesir Belediyesi daha da yükseklere taşıyor. Her şey Balıkesir için.